Hepinize muhteşem günler dilerim arkadaşlar. Ben Erk Digital Dev kanalının sahibi Rohat Ergen. Bir önceki dersimizde Starter Content dosyasının içerisinde bulunan içeriği incelemiştik ve bu içeriğin assetlerin veri tiplerini, assetlerin tiplerini öğrenmiştik arkadaşlar. Bu dersimizde ise sizlere görünüm modlarından bahsedeceğim. Birazcık play komutuna değineceğim ve daha önceki videolarda yaptığımız bazı şeyleri kısaca tekrar edip dersimizi bitireceğim arkadaşlar. O zaman önce intro, sonra video. Şimdi arkadaşlar önceki videolarımızdan neler öğrendiğimizle bir kısaca başlayalım istiyorum. Önceki videolarımızda biz aktör dönüşümlerini öğrenmiştik. Neydi bu aktör dönüşümleri? Herhangi bir static mesh'in üzerine tıkladığımız zaman bu şekilde hareket ettirebilmemiz, ondan sonra yönünü döndürüp çevirebilmemiz, yönünü belirlememiz, bunu scale yapabilmemiz yani ölçekleyebilmemiz gibi şeyler arkadaşlar aktör dönüşümleriydi. Bunun haricinde bunları hangi komutlarla yapıyorduk? W, E ve R komutları, tuşları kısa yolları ile yapıyorduk. Haritamızda mouse'umuzun sağ kliğine basılı tutarak gezinebiliyorduk. W, A, S, D ile ve Q, E ile yukarı aşağı hareket edebiliyorduk. Mouse'umuzun orta tuşu ile ileri gidip geri gelebiliyorduk. Haritada hareket ederken hızlanmak için mouse'umuzun tekerleğini ileri doğru ittiriyorduk ve gördüğünüz gibi hızlanıyorduk. Haritada uçarken yavaşlamak için mouse'umuzun topunu kendimize doğru çekerek kameramızı yavaşlatabiliyoruz arkadaşlar. Tabii benim bazenleri bunu yaparken mouse'umun imleci arkadaşlar diğer ekranıma kaydığı için bazenleri tam olarak algılamıyor şu anda. Bunun sebebi de video çekerken tam ekran modunda kullanamamam programı. Çünkü tam ekran modunda kullandığımda mouse'umun imleci yok oluyor arkadaşlar ve ben bu hatayı hala çözemedim. Her neyse, bunun haricinde ne öğrenmiştik? Eşyaları kopyalamayı öğrenmiştik. Eğer ki alt tuşuna basılı tutarak objelerimizi hareket ettirirsek bu şekilde statik meshlerimizi kopyalayabiliyorduk. Duplicate yapabiliyorduk biz statik meshlerimize. Bunun haricinde başka ne yapabiliyorduk? Shift'e basılı tutarak eğer ki nesnemizi, statik mesh'imizi, aktörümüzü bu şekilde oynatırsak görmüş olduğunuz gibi statik mesh'imizle birlikte kameramızı da hareket ettirebiliyorduk. Bunun haricinde söyledim mi söylemedim mi hatırlamıyorum ama siz diyelim ki bir yerlere gittiniz. Şu şekilde uzaklaştınız ve Outliner'dan herhangi bir tane static mesh'inize tıkladınız, aktörünüze tıkladınız. F'ye bastığınız anda sizi o static mesh'e, o aktöre anında fokuslar arkadaşlar. Nerede olursanız olun F'ye bastığınız anda, diyelim ki şunu tıklayalım. F'ye bastığınız anda sizi tıklamış olduğunuz o aktöre arkadaşlar fokuslar. Şöyle birazcık haritamızın şeyini kısalım. Pardon. Bir daha F yaparak döneyim. Kameramız çok hızlı, onu yavaşlattım birazcık. Tamamdır. Bunun haricinde neler öğrendik? İşte Content Browser'ın içerisindeki Starter Content dosyasına static mesh'leri, materyalleri, blueprint dosyalarını, HDR'ları, ondan sonra ne bileyim particle'ları, seviyeleri ve bunların işte küçük küçük özelliklerini öğrendik. Renklerini öğrendik, ses dosyalarını falan gibisinden şeyler öğrendik. Bu dersimizde arkadaşlar anlatmak istediğim konu benim görünüm modları konusu arkadaşlar. Peki nedir bu görünüm modları? Arkadaşlar seviye editörümüzün viewport ekranının şu sol üst köşesine gelirseniz gördüğünüz gibi 3 tane komut bulunmakta. Bir de burada bir tane vardı. Onu şimdilik göstermeye gerek yok arkadaşlar. Bizim konumuz görünüm modları. Buradaki perspektifi size daha önceden de anlatmıştım arkadaşlar. Burası bizim 3 boyutlu şu görünüm viewport ekranımızda hangi açıdan baktığımızı görmemizi sağlayan ekrandı. Perspektif 3 boyutlu perspektif görünüşüydü. Top yukarıdan görünüm moduydu. Görmüş olduğunuz gibi şu anda sahnemizdeki bütün her şeyi yukarıdan görüyoruz. Bakın buralarda bizim particle efektlerimiz, şurada işte büyük sandalyemiz, burada koltuklarımız, masamız falan bulunmakta. Bottom arkadaşlar tam tersi alttan bakış. Biraz önce yukarıdan bakıyorduk. Şimdi alttan bakıyoruz seviyemize. Şu anda arkadaşlar gene sandalyeleri görüyorsunuz ama sandalyelere bu kez aşağıdan bakıyoruz. Yukarıdan değil. Bunun haricinde left arkadaşlar soldan, right ise sağdan görünüm modudur. Bu şekilde bize wireframe modunda gösterir. Ayrıca bu görünüm modları. Bunun haricinde arkadaşlar front yani önden ve back yani arkadan görünüm modları da mevcuttur. Biz tekrar perspektife dönelim arkadaşlar. Bunun haricinde göstermek istediğim diğer yer buradaki lit yazan view mode. Bakın burada da başlıkta view mode yazıyor. Bu da view mode, yani bu da görünüm modu arkadaşlar ama bu daha çok böyle detaylarla alakalı. Ne demeye çalışıyorum? Bunları anlatırken anlayacaksınız zaten. Buradaki view modlardan birincisi lit'tir arkadaşlar. Lit modu ışıklı görünüm modudur. Tüm malzemeler ve ışıklandırmalar, aydınlatmalar uygulandıktan sonra sahnemize nihai görünüşünü bize sunar. Yani şu anki gördüğünüz gibi hem malzemeler, bakın burada da malzememiz parladıkça işte farklı farklı Yansımalar falan oluşuyor, gölgelendirmeler, ondan sonra ışıklandırmalar. Kısacası bütün her şey hesaplandıktan sonraki görünüm modumuzdur arkadaşlar. Unlit modu ise arkadaşlar ışıksız görünüm modumuzdur. Sahnedeki tüm ışıklandırmayı kaldırır ve sizlere yalnızca temel renkleri gösterir bu moddayken. Wireframe'den zaten daha önceden de bahsetmiştik arkadaşlar. Kablolu görünüm modu ya da işte buna şu şekilde de isimlendirebiliriz. Tel kafes ya da tel çerçeve. Bilemiyorum yani tam olarak Türkçe'ye nasıl çevrilir bu ama bizim statik meshlerimizi işte bu kablo halleriyle gördüğümüz moddur arkadaşlar bu. Detail Lighting yani detaylı ışıklandırma ise arkadaşlar tıkladığımızda bizlere şunu gösterir. Materyallerin normal haritalarını kullanarak bir ışıklandırma sağlar. Bu temel renklerimizin çok gürültülü veya çok karanlık olup olmamasını gösteren görünüm modudur ve aydınlatmayı engelleyip engellemediğini belirlemek için kullanışlıdır arkadaşlar. Lighting Only ise sadece ışıkların olduğu moddur arkadaşlar. Sadece ışıklandırma modudur. Malzemeler yokmuş gibi davranır ve bize ışıklandırmayı gösterir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir şeyin malzemesi yokmuş gibi davranıyor ve bize sadece ışıklandırmadan kaynaklı sahnemizin nasıl olduğunu gösteriyor. Reflection arkadaşlar yansımalı görünüm modudur ve yansımalarla alakalı çalıştığımız zaman kullanışlı bir görünüm modu haline gelir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her şey bir yansımalı böyle bir hale geldi. Bir değişik oldu ekran. Reflection bu arada İngilizce'de de yansıma demektir zaten. Player Collision arkadaşlar karakter çarpışması demektir. Ve görmüş olduğunuz bu yeşilimsi mavimsi ekranın ne olduğunu arkadaşlar collision'lar konusuna geldiğimde anlatacağım. Yani çarpışma konusuna geldiğimizde anlatacağım. Optimization View Modes arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yan tarafa yeni bir açılabilir pencere açıyor. Açılabilir, büyüyebilir bir yeni menü açıyor. Buradan arkadaşlar bizler optimizasyonla alakalı bazı görünüm modlarından kaynaklı işte detaylara ulaşıyoruz arkadaşlar. Bu bizim ne zaman işimize yarıyor? Optimizasyon yapacağımız zaman bizim işimize yarıyor arkadaşlar. Özellikle optimizasyon çok geniş ve inanılmaz önemli bir konudur. Çünkü siz bir proje ürettikten sonra eğer onu optimize etmezseniz, bazı şeylerden kısıp bazı şeyleri düzeltmezseniz, bazı hataları gidermezseniz bunu son kullanıcıya yani satacağınız insanlara sunduğunuz zaman o insanlar bunu düzgünce kullanamaz. Yani sizin ürününüzü düzgünce kullanamazlar. Bu yüzden sizin mutlaka hataları giderip optimize etmeniz gerekiyor yaptığınız projeyi.
İşte bu da onunla alakalı bir görünüm. Ve görmüş olduğunuz gibi buralarda daha bir sürü şey var. İşte Nanite ile alakalı, Lumen'le alakalı, LOD'larla alakalı. Bunların ne olduğunu işte arkadaşlar zamanı geldiğinde artık anlatalım. Çünkü şu anda anlatmamızın hiçbir manası yok. Bunları yeri geldiğinde görmelisiniz ki anlayasınız. Burada şu anda bizim için en önemli olanlar Lit, Unlit, Wireframe, bu kadar. Arada bir şu Nanite'ı falan kullanacağız ileride. Lumen'i kullanacağız. Ama şu anda bizim için hani önemli olan Lit arkadaşlar. Bunun haricinde şuradaki Show kısmından arkadaşlar sahnemizde nelerin görünüp nelerin görünmeyeceğine karar veriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar mesela buradan statik mesh'ler tikli, yani onaylı. Kaldıralım. Görmüş olduğunuz gibi sahnedeki bütün statik mesh'leri sahnemizden kaldırdı. Yani görünmez hale getirdi. Tekrar tıklayıp açalım arkadaşlar. Bu show kısmından, show zaten göstermek demektir. Neyin görünüp neyin görünmeyeceğini seçiyoruz. Bu kadar basit. Buradaki show menüsünü kullanmak zaman zaman yararlı olabiliyor. Bilmekte fayda var yani. Şimdi bizler diyelim ki bir proje geliştirdik ve bunu paketleyip son kullanıcıya satmak istiyoruz. Bir proje geliştirdiğiniz zaman sizin bunu kendinizin paketlenmiş halini açıp oynamasına gerek yoktur arkadaşlar. Bakın şuradaki play tuşuna bastığınız zaman, daha önceki ses eklediğim efektler de arkadaşlar bunlar. Bastığınız zaman zaten sahnenizin içerisinde kendiniz kullanabilir hale geliyorsunuz ve eğer ki çalışırken yaptığınız bir hata varsa, çalışırken gözünüze güzel görünen ancak kullanırken, oynarken aslında o kadar güzel görünmeyen şeyleri görüp düzeltmenizi sağlayan yer arkadaşlar bu play komutu. Yani buradan daha doğrusu projenizin içerisine girerek ne yapıyorsanız onu editörün içerisinden yapabiliyorsunuz. Paketleyip bunu bir uygulama haline getirmeden kısacası. Ve son olarak arkadaşlar sizlere göstermek istediğim bir yeni pencere var. Hatırlıyorsanız biz bu seviye editörümüzün üzerindeki bazı kısımları açıklamıştık daha önceden. Mesela menu bar yani menü çubuğumuz, toolbar yani araç çubuğumuz, 3D viewport'umuz yani 3 boyutlu görüntüleyicimiz, alttaki işte diğer toolbar'ımız, bunun dışında outliner'ımız, detay penceremiz. Göstermek istediğim bir diğer şey ise arkadaşlar ekstra bir panel olacak. Nedir bu panel? Windows'a tıkladığımız zaman, yani pencere başlığına tıkladığımız zaman burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şurada Environment Light Mixer, yani çevre ışık karıştırıcısı isminde bir komut bulunmakta. Bakın şu şekilde gösteriyorum. Bunu tıkladığımız zaman benim diğer ekranımda açıldı. Karşımıza böyle bir pencere açılıyor arkadaşlar. Bu pencereyi şimdi size neden gösteriyorum? Bu önemli bir penceredir. Neden? İşimizi inanılmaz kolaylaştıran bir penceredir arkadaşlar. Şimdi bunun için, bunu göstermek için size yepyeni bir seviye açacağım. File'ı tıkladım. Buradan arkadaşlar New Level, yani yeni seviye komutuna tıklıyorum. Ve gidiyorum bir empty level, yani içerisinde hiçbir şey bulunmayan sıfır bir seviye açıyorum. Create dedim. Şu anki sahnemdeki her şeyi kaydediyorum. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kapkaranlık bir seviye açıldı önüme ve bu seviyede outliner kısmına bakacak olursanız hiçbir şey yok arkadaşlar. Hem de hiçbir şey yok. Peki bu Environment Light Mixer ne işimize yarıyor bizim? Arkadaşlar bizim bu sahneyi görebilmemiz için ilk önce sahneye bir ışık eklememiz lazım ve bunu normalde nereden yapıyoruz? Buradaki add komutuna, yani ekle komutuna tıkladıktan sonra bakın lights kısmında, yani ışıklandırma kısmında directional light'ı aldım koydum seviyeme. Point light'ı aldım koydum. Spotlight'ı aldım koydum. Skylight'ı aldım koydum. Bunun haricinde Visual Effects'lerden Sky atmosferini koydum. Volumetric Clouds'ları koydum. Yani bulutları koydum. Bakın birini Visual Effects'ten, ötekisini de Lights kısmından aldım koydum sahnemize. Bunun haricinde Exponential Height Fog'u koydum. Ve görmüş olduğunuz gibi bir ışıklandırma yarattım ben seviyemde. Bir dünya yarattım. Daha doğrusu bir gökyüzü, bulutlar, işte bu mavi sisi falan yarattım. Arkadaşlar şunu bilmenizde yarar var. Bu Lights'taki Directional Light, Skylight ve Visual Effect'teki Sky Atmosphere, Volumetric Cloud ve Exponential Height Fog dediğimiz 5 tane ışıklandırmayla ve çevreyle alakalı komutu her yeni seviye açtığınızda kullanacaksınız arkadaşlar hemen hemen. Çünkü ışıklandırmanın temeli burada yatıyor Unreal Engine 5'te. Bunu her seferinde yapmamanız için arkadaşlar Unreal Engine geliştiricileri bizlere şöyle bir güzellik yapmışlar. Bakın alıyorum, hepsini siliyorum. Bu arada ışıklandırmayla alakalı bir video zaten yapacağım. Orada bunları çok daha iyi anlatacağım arkadaşlar size. Daha doğrusu ışık tiplerini anlatacağım ve nasıl kullanıldıklarını. Buradaki add, yani ekle komutundan her birini seçip tek tek seviyemize eklemektense Windows'a tıklıyoruz ve burada arkadaşlar Environment Light Mixer, bakın bunu yeni seviye açtığınızda yapıyorsunuz. Environment Light Mixer'e tıklıyorsunuz ve görmüş olduğunuz gibi boş bir sayfa ve yukarıda tıklanılabilir komutlar var.
Create Skylight, bir gökyüzü ışığı yarat demek. Bu tıkladık ve sahnemize arkadaşlar bir skylight ekledi. Create Atmospheric Light, bir atmosfer ışığı ekle demek bu. Ekledik. Bu arada arkadaşlar bunun Create Atmospheric Light'ın bir sıfırı bir de biri var. Neden iki tane koymuşlar hiçbir fikrim yok ama ikincisini koymanıza gerek yok. İkisinden birisini yaratsanız yeter. Create Sky Atmosphere yani gökyüzü atmosferi yarat. Create Volumetric Cloud yani bulutları yarat. Create Height Fog ise arkadaşlar yükseklik sisini yarat. Görmüş olduğunuz gibi buradan her şeyi direkt sahnemize anında ekleyebiliyoruz. Böyle bir güzelliği var arkadaşlar bu Windows'dan girdiğimiz Environment Light Mixer'in. Güzel bir komuttur. Bilmenizi istedim arkadaşlar. Yeni bir seviye yarattığınız zaman, çalıştığınız zaman bunu kullanarak hiç buradaki Add menüsünü kullanmadan ya da diyelim ki Add menüsünden neyi ekleyeceğinizi unuttunuz. Gelin Windows'a, buradan arkadaşlar Environment Light Mixer'i seçin ve tek tek hepsini ekleyin arkadaşlar. Çok kullanışlı bir penceredir, çok kullanışlı bir komuttur. Bugünkü dersimiz bu kadar olsun. Çok büyük bir içeriğe sahip değildik. Kısa bir tekrar yaptım ve ekstra bir iki komut, bir iki bir şey gösterdim size. Ancak arkadaşlar şunu belirtmeliyim ki gelecek dersimizden itibaren artık resmen projeler oluşturmaya başlayacağız ve bunları öğrenmeniz gerçekten önemli. Şimdiye kadarki yaptığım videoları eğer ki izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü ben size temelleri ve kavramları anlattım şimdiye kadar. Bundan sonra o kavramları da kullanarak, o temelleri kullanarak projeler oluşturmaya başlayacağız. Ve gerçekten eğlenceli içerikler ortaya çıkmaya başlayacak bu saatten sonra. Yani işin teorik kısmını bu videomuzla birlikte, bu dersimizle birlikte bitirdik diyebiliriz. Artık gerçekten pratik bir şeyler yapmaya başlayacağız. Yani size şunu söyleyebilirim ki Unreal Engine 5 nasıl bir program artık biliyorsunuz. En azından çok böyle başlangıç düzeyinde. Artık bunun üzerine koya koya gitmeye başlayacağız. Temelimizi güzelce oluşturduk. Artık yapımızı üzerine yapmaya başlayacağız. Çünkü ilerleyen derslerimizde göreceksiniz ki Unreal Engine'in o kadar fazla özelliği, o kadar fazla gerekli gereksiz bir ton şeyi var ki hepsini de kullanıyoruz bu arada. Gereksiz dediğime bakmayın. Yani sayıları çok fazla kullanılan komutların, editörlerin, yapılan işlerin. Siz bu temeli oluşturmak zorundasınız. Yoksa ben size onları anlatırken öğrendiğiniz şeylerin havada kalması işten bile değil arkadaşlar. Yani havada kalır söyleyeyim. Bu temeli güzel atmış olmanızı umuyorum. Neyse. Umarım yararlı bir video olmuştur. Umarım yararlı bir ders olmuştur. Biraz dediğim gibi kısa bir dersti. Kanalıma abone olup beğenip zili açarsanız çok sevinirim. Lütfen sorularınızı ve düşüncelerinizi yorumlara bırakmaktan çekinmeyin ve sizlerle bir sonraki videoda görüşmek için sabırsızlanıyorum. Hepinize güzel günler dilerim.